Dur. Dur, aklıma gelecek. Sizi sizi hevese saracağım. Lama lama yazdım elime, endi sazının teline. Dünyayı verseler yoktur gözümde, dünyayı verseler yoktur gözümde. Deli bülbül kaşı keman mı getir lele, gitara bul getir lele. Beni bu dertlere salanı getir lele, beni bu dertlere salanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir, saçlarını yol getir. Beni bu dertlere salanı getir lele, gitara bul getir lele, saçlarını yol getir lele. Hele daha uzun ama bilemem.